Kutsal mekanlarda insanlar diyor ya hocam siz ne güzel dua ediyorsunuz. Ben bir türlü edemiyorum diye. Aslında dua edememek diye bir şey yok Seval Hanım. Duanın ne olduğu konusunda tam böyle bir bilgimiz olmadığı için
Onu da biraz ortaya koyalım hocam. Şimdi duanın sadece Kur'an-ı Kerim'in içerisinde geçen ayetleri okuma ya da işte ne bileyim Arapça ifade etme, biraz önce bahsettiğiniz gibi olduğu düşünülebiliyor toplumda daha çok.
tabii ki.
Ama yani sadece Allah'ım neden böyle oluyor gibi hani o öyle bir konuşma ya da işte ne bileyim bir şey, bir güzel bir şeyle karşılaştık, şükürler olsun, yani çok mutluyum gibi yine onunla bir konuşma. Bütün bunlar da dua sayılıyor mu?
Evet. Hazreti Ömer'e atfedilir radıyallahu anh, Allah rahmet eylesin. Peygamber Efendimizin Arafat'ta vakfe duasını yapınca Kur'an'ın son ayeti nazil olur. Bir kenara çekilir ve ağlamaya başlar. Resulullah Aleyhisselam gider yanına, neden ağlıyorsun? Vahiy kesildi. Dolayısıyla Allah bizimle konuşmayacak. Üzülme der. Kur'an okursan Allah seninle konuşur. Dua edersen sen Allah'la konuşursun. Allah'la konuşmanın bir dili olamaz. İbrahim suresinde Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Arapça gönderilişini anlatırken biz her peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdik denir. Mesela İncil Aramice, işte Tevrat İbranice, kendi toplumlarının diliyle. Elbette Kur'an'da dualar var. Arapça formatlarıyla, hadis-i şerifler de var. Bunlar çok güzeller. Salih insanların duaları var ama sadece bu kalıplarla dua etmemiz gerekir tarzı bir anlayış eksiktir. Niye? Çünkü dua Allah'la konuşmak diyoruz ya. İnsan doktora gittiği zaman doktor soruyor neyin var diyor. Başlıyor hikayesini anlatmaya, değil mi? Doktor bunun üzerine, bu hikaye üzerine bir teşhis yapıyor. İşte gönderiyor, filmlerini vesaire çekiyor. Dua Allah'la konuşmaktır. Ne olup bittiğini Allah'la konuşmak. Hangi dil? Rüzgar hangi dilde eser? Bülbül hangi dilde öter? Su hangi dilde akar? Öyle değil mi? Şimdi bir bahçeye gittiğimizde böyle akşam olduğunda o cırcır böcekleri bir ses çıkarıyorlardı. Bir rüzgar esiyor, bir meltem. Bunların hepsi aşkın dilidir. Tesbihin dilidir. Duanın dili kalbin dilidir. O dil de aşkçadır. Ne Arapça, ne Türkçe, ne İngilizcedir. Duanın dili Rabçadır. Allah, kalpçe, gönülden olan bir şey. Mesela Kur'an-ı Kerim'den bir iki tane peygamber duası örneği vereyim müsaadeniz olursa.
Lütfen lütfen.
O zaman peygamberlerimiz nasıl üslupla dua etmişler ve kendi dualarımızla mukayese imkanı olur.
Buyurun.
Mesela Hazreti Eyyub Aleyhisselam bildiğimiz bir insanın başına gelebilecek en büyük hastalıklar gelmiş. Enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Dara düştüm ya Rabbi.
Bana sıkıntılar dokundu. Kısa.
Bunu bu şekilde yapsak da yine
Tabii ki. Dua bu işte. Ya bir peygamber duası bu. Şimdi Hazreti Nuh Aleyhisselam. Kur'an'ın ifadesi 950 sene yaşamış. Büyük mücadeleler vermiş. Nuh tufanı biliyorsunuz gerçekleşmiş. Hazreti Nuh 950 yıl insanları Allah'a, iyiliğe, hikmete çağırmasına rağmen istediği karşılığı bir türlü bulamamış. Ve onunla alay etmişler. Sonra iki kelime. Enni mağlubun. Yenildim ya Rabbi.
ay, bu.
Bitti. Biz böyle sayfalarca, satırlarca, saatlerce yüksek bağırarak iki kelime. Allah bize üslup da öğretiyor duada. Üd'u rabbekum tadarruan ve hufye. Yana yakıla yalvarın Allah'a. Kimle konuştuğunuzun farkına varın. Yani insan bir aşık olduğu kıza bile bir şey söyleyeceğiz, bir gözlerine bakar, bir duygusal bir şey. Ona bağıra çağıra falan. Yani böyle bir şey olabilir mi? Ya niye ibadet?
Hazreti Peygamberimizin en sıklıkla yaptığı dua nedir?
Muhteşem duaları var. Mesela Resulullah Aleyhisselam'ın en güzel duası Miraç gecesi Amener Resulü diye bize indirilen Rabbimiz unutur ya da yanılırsak bizi hesaba çekme. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Taşıyamayacağımızı zaten yüklemezsin. Ama taşırken belimizi yüken yükleri de taşıtma bize. Bizi bağışla, bize merhamet et. Mesela Arafat'ta vakfe duası yapıyor Resulullah Aleyhisselam. Bu dünyada bir insan bağışlanacaksa bu kim olur? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Diyor ki Allah'ım sen sadece sana itaat edenleri ve salih kullarını bağışlarsan biz günahkarlar kimin kapısına gidelim?
Ya.
Bu nasıl bir tevazu, bu nasıl bir samimiyet değil mi? Hazreti Nuh'un bu iki satırlık duasına Allah nasıl cevap veriyor? Enni mağlubun. Yenildim diyor ya. Bittim ya Rabbi. Siz hiç mi bitmiyorsunuz? Hayatta biz hiç mi bitmiyoruz? Bizim derdimiz, sıkıntımız hiç mi? Bazen olur insan der ki yani artık tükendim ya Rabbi. Fefetahne ebuvabe semey vel. Göklerin ve yerin kapılarını açtık diyor. İki kelime feryadına göklerin ve yerin kapılarını açtık. Hazreti İbrahim. Vettehadallahu İbrahim'e halile. Allah İbrahim'i dost edindi. Allah'ın dostum dedi. Siz Hazreti İbrahim'in yerinde olsanız dua ederken ne istersiniz Allah'tan? Ve la tuhzuni yevme yub'athun. Bu kadar diyor ki Rabbim yeniden dirilme gününde beni rezil rüsva eyleme ya Rabbi. Allah Allah. Hazreti İbrahim'in kaygısı buysa ben nasıl yalvarayım? Öyle değil mi? Hazreti Zekeriya mesela. Gelmiş 100 yaşına, çocuğu olmamış. Bir de Hazreti Meryem'i görmüş. Allah ona hesapsız rızıklar veriyor.
Diyor ki وَلَمْ اَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيَّ. Rabbim sana yaptığım hiçbir duada bedbaht olmadım. Sen beni hiç karşılıksız bırakmadın. Bu nasıl bir duaya başlangıç değil mi? Sen beni hiç karşılıksız bırakmadın. Şimdi ben yaşlandım, saçlarıma aklar düştü, belim büküldü. Şu duadaki samimiyete bakar mısınız? Öyle değil mi?
Konuşuyor ki yani. İçinden geldiği gibi konuşuyor.
Muhteşem bir şey değil mi?
Evet, evet.
Şimdi biz kendi dualarımızdaki samimiyetsizliğe bakınca bu peygamber dualarındaki içsellik, değil mi? İçtenlik, yakarış. Mesela Subhaneke, biz namaza başlarken Subhaneke duasını okuyoruz ya. Anlamını bilmediğimiz için süp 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 falan hızlıca geçiyoruz, ne de olsa hani farz da değil vesaire. Allah'ım senin şanının yüceliğini sana hamd ederek zikrederim. Adın kutsaldır ya Rab. Azametin yücedir ya Rab. Senden başka ilah yoktur ya Rab. Nasıl? Şimdi düşünün ki ben namaz kılıyorum, kıbleye döndüm, ellerimi kaldırdım, bütün dünyayı dışarıya attım, ellerimi gönlümü temsilen bağladım ve konuşuyorum Allah'la. Diyorum ki senin şanının yüceliğini sana hamd ederek zikrederim. Adın kutsaldır ya Rab. Azametin yücedir ya Rab. Senden başka ilah yoktur ya Rab. Ve sonra Fatiha'ya başlayıp diyorum ki övgü cinsinden ne varsa hepsine en layık olan sensin. Senin Rahman ismin olmasaydı bu dünyada hiçbir canlı nefes alıyor olmazdı, yaşayamazdı. Sen öyle rahimsin ki %90 merhametin %1'ini dünyaya verdin. %99'uyla, %100'üyle bize merhamet edeceksin. Bir cümle söylüyorum. Diyorum ki öyleyse sen bu kadar merhamet sahibiysen yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dilerim.